Hepinize merhaba, ben aile çift terapisti, cinsel terapist Arzu Kara. Bugünkü konumuz çocuklara cinsel eğitim nasıl verilir? Anne, baba, ben bu dünyaya nasıl geldim? Anne, neden hamileyken karnın şişiyor? Babamın penisi var, neden senin penisin yok? Ya da senin göğsün var, neden babamın yok? Gibi. Bu sorulara tanıdıksınız değil mi? Şöyle baktığımızda üç altı yaş aralığındaki çocuklarda sık sık gözlemlediğimiz, şahit olduğumuz sorulardır bunlar. Peki üç altı yaş dediğimiz e, fallik dönem olarak bizlerin ya da ödipal dönem olarak adlandırdığımız bu dönemde neler oluyor? Bir öncesinde ona bakalım. Bu yaş aralığındaki çocuklar özellikle diğer yaşlardan farklı olarak kendi bedenine yönelmeye başlıyor. Kendi bedenindeki farklılıkları gözlemlemekle birlikte diğer kişilere bakıyor, farklılıkları anlamlandırmaya başlıyor. Bu yüzden de sürekli sorular sorma ihtiyacı duyuyor. Sorular giderilmediğinde keşfe çıkıyor. İnsanlar tuvalete gittiklerinde peşlerinden gidiyor, izlemek istiyor. Ya da e, karşı cinsten bir arkadaşının genital bölgesine bakmak istiyor. Ya da mastürbasyon yapmaya başlıyor. Tüm bunlara şahit olan ebeveynler de durumu anlamlandırmakta çocuk gibi güçlük çekiyorlar. Çünkü bu zamana kadar şahit olmadıkları bir şeydi ve bu durumun kalıcı olmasından korktukları için kaygı duymaya başlıyorlar, panikliyorlar ve o sorulara nasıl cevap verebileceklerini biraz bilemiyorlar. Aslında biz fallik dönem dediğimiz bu dönemde o kadar çocukların gelişimine, gerek kişisel, gerek kişilik, gerek cinsel gelişimlerine o kadar fazla önem veriyoruz ki sebebi de aslında cinsel kimlik gelişiminin bu dönemde oluşuyor olması. Çocuklar anne ve babalarıyla bu dönemde özdeşim kurmaya başlıyorlar. Onların kendilerine iyi bir rol model olması aslında hayati bir önem taşıyor. Nasıl ki bir çocuk yalnız kaldığında, soruları giderilmediğinde ya da yapmış olduğu davranışlar aşağılandığında dünyayı, hayatında olup bitenleri kaygıyla karşılıyorsa aslında bir noktada az önce söylediğim gibi ebeveynlerde için de benzer bir durum söz konusu. Çünkü e, asıl tıkandıkları nokta cinsel eğitimi bir seks eğitimi olarak görmüş olmaları. Kafalarını karıştıran kısım bu. Ancak durum böyle değil. Burayı biraz açacağım fakat e, neler yapıyor anne babalar bir buna bakalım. Kendilerini koruma altına alabilmek için, kaçındıkları sorulardan daha da fazla uzaklaşabilmek için sen işte leylekler getirdi e, ya da seni çöplüğün kenarında bulduk, seni caminin önünde aldık gibi ilerleyen dönemlerde o çocuğun hayatını travmatize edebilme gücüne sahip cümleler kurabiliyorlar farkında olmadan. Peki doğru tutum ne olmalı?
Doğru tutum, İlk evvel lütfen çocuğunuz böyle bir soruyla size geldiğinde diliniz döndüğünce de olsa cevap vermeye çalışın. Sen nereden öğreniyorsun böyle şeyleri gibi uyarılarda bulunmayın lütfen. Çocuk orada aslında gelişim döneminin bir parçası olan soruyu size yöneltmiş oluyor. Çocuk sizin gördüğünüz gibi cinselliği görmüyor, anlamlandırmıyor kafasında. Orada eğer yeterli bir bilgiye sahip değilseniz, kaygıyla karşılamadan bu cümleleri e, dinleyin, teşekkür edin öncesinde size bu soruyu yönelttiği için. Eğer bilemediğiniz bir kısımsa e, senin anlamlandıracağın, sana anlatabileceğim düzeyde bir bilgim yok. Ama lütfen bana müsaade et, biraz araştırayım. Sonrasında seninle bu bilgiyi paylaşacağım demek kıymetli. Ya da çocuk e, o anda bir market alışverişinde ya da müsait olmadığınız bir anda bu soruyu soruyorsa, e, daha sonrasında eve gittiğimizde ya da müsait olduğumuzda en kısa sürede cevaplayacağım gibi onu lütfen tatmin etmeye çalışın. Kadınlar ve erkekler arasındaki o anatomik farklılıkları anlamaya yönelik size bir soru yönelttiğinde de e, lütfen işte bir e, kitabı açıp anatomi dersleri vermeye kalkmayın. Çünkü çocuğun yaşı itibariyle bunları anlamayacaktır. Çocuk gözle görülür farklılıkları anlamaya ihtiyacı var. Ne olabilir? İşte kadınların, kızların penis, e, vajinası vardır, erkeklerin penisi vardır. Erişkin yaşa geldiklerinde kadınların göğüsleri büyür, erkeklerin sakalları çıkar gibi kısa bir açıklama onlar için yeterli olacaktır. Baktığınız sorular gelmeye devam ediyor ve siz tıkanıyorsunuz. E, bu alanda çok güzel, son yıllarda özellikle yazılmış kitaplar mevcut, resimli. Onlardan faydalanabilirsiniz. Bu videonun zaten açıklamalar kısmında da seninle o kitapların bilgisini paylaşıyor olacağım. E, ya da bilemediğinizde de bilmediğinizi lütfen açıkça belirtin ama orada cevapsız kalmasın. Araştırın, internette çok güzel platformlarda bu bilgiler mevcut. E, ama önemli olan e, merakını giderebilecek kadar ve çok olmayan, yaşına hitap eden cevaplar verebiliyor olmak burada önemli bir kriter. Lütfen bunu baz almaya gayret gösterin. Ee, bu konuyla alakalı seminerler verdiğimde tarafıma sıklıkla yöneltilen ve belli başlı sorular var. O sorular nelermiş? Şöyle tek tek bir bakalım seninle. Birincisi, çocuğuma cinsel gelişimiyle ilgili bilgileri ne zaman vermeliyim? Çocuklar bu soruları üç yaş itibariyle sormaya başlayacaklardır size. Ee, bakarsınız eğer sorular sorulmuyorsa size bunun iki tane sebebi vardır. Özellikle gözlemlemeniz gerekiyor öncesinde size sorular gelmiyorsa.
Birincisi, çocuk bu soruları sormaya yeltenmiştir, ufak bir harekette bulunmuştur. Fakat sizden o yakınlığı göremediğini fark ettiğinde ikinci seçenek olarak da arkadaşlarından, işte medyadan, dijital platformlardan, dergilerden, televizyonlardan bunu gidermenin yollarını aramıştır. Önemli olan şu, e, sağlıksız bilginin yerine sağlıklı bilgiyi sizin veriyor olmanız, doğru bir rol model olmanız, doğru bir özdeşim sağlıyor olması çocuğun sizinle. O yüzden de lütfen eğer sorular size gelmiyorsa uyanık olmaya çalışın çocuğunuzla olan ilişkinizde. İkinci olarak çocuğumun sorduğu soruya yanıt verirken ölçütüm ne olmalı, ne ölçüde yanıtlamalıyım? Buradaki temel ölçütümüz çocuğun yaşı. Çocuğun yaşı itibariyle cevaplar vermeliyiz. Cinsellik dediğimiz kavram aslında doğumdan ölüme kadar devam eden bir süreç. Her sürecin farklı cevaplandırılması gereken soruları var. O yüzden de onun yaşına uygun, merakını giderebilecek kadar, fazla da bilgiyi vermekten kaçınabilecek kadar. Okay. Üçüncüsü, cinsel eğitim neden bu kadar önemli? Şimdi cinsel eğitim, ben uzun zamandır verdiğim seminerlerde işimin de bu olması gerekir, gerektiği için bol bol veriyorum bilgisini her girdiğim, işte bunu ifade edebileceğim platformda. Cinsellik eğitimi sadece cinsellik demek değil çünkü. Çocuğun dünya ile kurduğu ilişkinin nasıl olabileceğini belirleyen bir şey. Kadın ve erkeğin farklılıklarını gözlemlemeye başladığı o dönemde doğru bilgi, yeterli bilgi ve tutarlı bilgi ne kadar veriliyorsa o çocuğa, o çocuk dünyasını o kadar genişletebiliyor, geliştirebiliyor. Kadınları anlaması, bir erkekse eğer bu, kadınları anlaması ya da kadınların erkekle doğru bir iletişim kurabilmesi yetişkinlik döneminde işte temelleri bu dönemlere yatıyor. O yüzden de hem kendi bedeninin verdiği sorumlulukları yerine getirebilmesi için, hem özgüvenini geliştirebilmesi için, hem kişiler arası ilişkilerini sağlıklı bir boyutta ilerletebilmesi için evet, cinsellik, cinsel eğitim çok önemli diyoruz. Çocuğumu mastürbasyon yaparken görürsem ne yapmalıyım? Bu bana ebeveynler tarafından, bu yaş grubundaki çocuklara sahip ebeveynler tarafından sıklıkla sorulan bir sorudur. Şimdi çocuk sizin bildiğiniz gibi cinselliği bilmez, ele almaz. Çocuk denemiştir, e, cinsel organına dokunduğu zaman bir keyif aldığını ve bunu sürdürme ihtiyacı duymuştur. Bu gelişim döneminin önemli bir parçasıdır. Fakat aile ortamında bir boşluk varsa, ilgi boşluğu, güven boşluğu, sevgi boşluğu, değer boşluğu, onay boşluğu, tüm bu boşluklarla birlikte o mastürbasyonu sıklıkla yapmaya devam eder. Önemli olan burada sizin yine iyi bir gözlemci olup sıklıkla yapmasını fark ettiğiniz anda e, Ailece birlikte yapabileceğiniz eylemleri oluşturabilmek. Bir eylem planı anne babanın birlikte. E, çünkü bu bir duygusal boşluğunun getirisidir aslında. Bunun için yapıyordur çocuk. E, lütfen mastürbasyon yaparken gördüğünüzde dehşete kapılmayın. Neden bunu yapıyorsun demeyin, ona kızmayın. O anda evet biraz görmezden gelip sonrasında ailece olan faaliyetlerinizi arttırmaya gayret gösterin. Beşinci olarak cinsel eğitimi kız çocuğuna anne, erkek çocuğuna baba mı vermeli? Hayır. Hangi ebeveynine soruyorsa çocuk onun yanıt vermesi her zaman için kıymetli. Ya da bunu anne baba birlikte olarak da yanıt verebilirsiniz. Çünkü çocuk sadece kendi cinsiyet, cinsine de ait sorular sormayacak size. Kıza da ait, erkeğe de ait sorular yöneltecek. O yüzden de ağırlıklı olarak anne babanın birlikte olması önemli bir kriter diyebiliriz. Çocuğumla banyoya girmem sakınca yaratır mı? Çocuğun iki buçuk yaş itibarıyla artık e, özellikle çıplak, çıplaklığa dair bilgisi daha artar. Yani oradaki farklılıkları gözlemleme, gözlemlemeye başlar. İki buçuk yaş öncesinde bir çıplaklık onun için bir şey ifade etmiyorken bu yaştan sonra artık farklılaşır. Çünkü e, özellikle yetişkin bir bireyin sahip olduğu vücut hatlarıyla kendi vücut hatlarının farklı olduğunu anlamaya çalışmak çocuğun için bazen çok dehşet verici bir hal alabilir. O yüzden de iki buçuk yaş sonrasında biz uzmanlar olarak banyoda, banyoya girmeyi ya da çıplaklık içeren bir durumla hasbihal olmanızı önermiyoruz. Umarım ifade ettiklerim senin için bir anlam ifade etmiştir, bir farkındalık uyandırmıştır. Beni dinlediğin için çok çok teşekkür ederim. Gelecek videoda görüşünceye dek sevgiyle bak kendine. Hoşça kal.